Herkese selamlar. Video geçmeden önce arkadaşlar Hellcase'de başlatmış olduğum elli dolarlık e, Mecha Stres çekilişi mevcut. yirmi bir günü mevcut. Sizler de geliyorsunuz abi. Burada refill by promo code'la e, bakiye yükleyip bir de kasa açarsanız katılmış oluyorsunuz. Bol şanslar dilerim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi dört yüz kırk yedi dolar bakiyemiz var. Bu arada refill bölümünden C N S bakiye yüklerseniz çeşitli ödeme yöntemleri bakiye yüklüyorsunuz. Haberiniz olsun. Keyifleriniz yerindedir umarım. Haydi abi, bir adet bir adet Onitanji'den vuracağım. Herkesin şu kasa açma efektini de değiştirmişler. Sen de bunu atman yani beklenecek bir şey değil. Şöyle bir şey yapacağım abi. Shards'a geliyorum. Şundan bir tane yapıştırırsam belki Knife'dan düşer. Yapma be oğlum. Düştün mü? Lan Marble Fade'den düşüyor abi. Ursus Knife'dan istiyoruz. İstiyoruz abi. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Bu pahalı değil. Evet. Evet. yüz doksan dokuz pahalıymış lan. Normalde Diamond kasasında düşük geliyordu ya çok. Ondan dolayı pahalı değil. Haydi yüz otuz üç. Haydi oğlum, bir tane şart satsan toparlayacağız kasayı. Haydi oy. otuz dolar. O yüz on dokuz hatta. yüz dört. on dokuz değil, yüz dört. Şimdi abi Hinata kasası diye bir kasa var. Bu kasa savaşıymış abi. Challengers'tan bir beşli vurdum. Haydi oğlum, bir tane yüksek item atarsan her şey patlar. Bıçağın yani altmış beş, yüz yirmi beş, altmış beş nedir? Alo. Alo. Eternal abi peki bir tane şuradan vurursak vurduk, pahalısın sen. Sen sen pahalısın. Güzel. Bir tek tekrar topladık. Haydi oğlum. Ya bunu atma işte be. Bu, bu ne ya? Karaktersizlik ama. Sol taraf. Haydi oğlum.
Durmadı, şaka gibi. Here we go again arkadaşlar. Shards'lara bakalım şöyle, benim baya bir shards'ım bir. Şu mesela Panter kası Diamond'dan çıkıyormuş bir. Bir tane Diamond. Haydi oğlum, Ümit'im. Ümit. Oo. Oo. Pahalı mısın? Bayağı pahalı ya. Bayağı pahalı ya. Bayağı pahalı ya hocam. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bir tane yüksek item ya. Hay. Senin atacağın iteme ben ya. Bu ne be oğlum? Dalga geçer gibi item atmasa var ya. Tokatlayacağız. Bir tane A W P'den vuralım bakalım. A W P'den şimdi katlarız. Doktora High şeyinden verdi. Ne oluyor aga? Haydi oğlum. E, atmayacaksan atma. Atacaksan at. Boşa beklentiye sokmazsan sevinerek. Hadi be oğlum. Yani bunlar ne be kral. Haydi be. Bir tane bile güzel item düşmedi ya bugün. Hay oy. Soldaki gelse var ya, dokuz dolar aldık abi. Dolar aldık. kırk beş onlu açtım. O bak. Mesela alt alta oluyordu ya, o sistemi yan yana yapmaları güzel olmuş. Abi sekiz dolar ne ya? Şaka mısın abi? Aa, battık. Battık. Oo. Lan solda dur oğlum, solda dur la. La kardeş solda dur la. Arkadaşlar upgrade'den başka bir çaremiz yok. Yani ebesinin ağzı biraz abartmış olacaktık onu. Geçmedi. Evet. Yapacak bir şey yok. Promo kod J N S, görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.